Merhabalar arkadaşlar. Ben Huseyin Kosoglu. Bugün Casper Nirvana Notebook'un BIOS pilinin nasıl en kolay şekilde değiştirileceğini size göstereceğim. Şimdi önce notebook'umuzun arka tarafını çevirdiğimizde şu iki tane vidanın çıkarttığınızda hard diski buradan çıkartabiliyorsunuz. Şu üç tane vidayı çıkarttığınızda anakart, RAM'ler, wireless ve BIOS pilimiz burada anakartın üzerinde. Birazdan çıkaracağım. Şu da sola çektiğinizde e, pili çıkartıyorsunuz. Bunları biliyorsunuz zaten. Şimdi uygun bir e, tornavida almadan önce önce çıkarttığım pilin ve yeni satın aldığım pili göstereyim size. Bunlar BIOS pili normalde e, kablosuzdur ama notebooklarda böyle olabiliyor. Kablolu C R yirmi otuz iki üç voltluk pol e, pil. E, çıkarttığım bu Mitsubishi marka ama aynı markadan internette bulamadım. E, kablolusunu bulamadım. Kablosuz var. E, ama muadili olduğu için ben de bunu satın aldım. Bakıyorsunuz kablo boyu biraz daha uzun. Soketleri aynı gibi. Çok küçük soketi ama iki notebook'tan bir tanesinde soketini değiştirmeme gerek kalmadı ama ikincisi olmayınca uzun olanı kestim ve öbürünün kablosuyla ek yaptım. Şimdi göstereceğim size. Şurada e, anakartın ve biz BIOS pilinin bulunduğu yuvayı açıyoruz. üç tane vidayı P Z iki tornavida ucuyla çıkartıyorum. Üçüncüsü de burada. Çıkarttım ve emanete aldım. Şimdi parmağımızla veya tornavidamızla şurayı kaktırıp çıkaracağız ama yavaş. Niye yavaş? Sebebi de şu. Burada e, C P U fanı var. C P U fanının soketinin kablosu da kısa. E, yerinden çıksa bir şey değil ama koparsa iş zorlaşır. E, şimdi BIOS pilini şöyle göstereyim. Bantlamış burada sabit dursun diye. Ama başka bir bantın esprisi yok, onu söyleyelim. E, yaptığım iş, e, var olan kabloyu önce kestim bir yan keskiyle. Dikkatlice borda zarar vermeden ekimi yaptım ve lehimledim, üzerinde bantladım. İzole bantım yoktu. Kırtasiye bantıyla olur mu? Olur. Ve bunu Kapattım şimdi ve tık sesi gelecek. Bastırdım, tık sesi geldi. Şimdi söktüğüm üç tane vidayı tekrar vidalıyorum. Birincisi tamam. İkincisi özür. Tamam. Bu da üçüncüsü. Buna da vidalıyorum. Tamam. Şimdi tamam mı değil mi? BIOS pilini değiştirince tarih saati güncelliyoruz bir defa. Ama bir defa güncelliyoruz sadece. Bundan sonra artık power düğmesine bastığınızda normal e, açılıyor olması lazım bilgisayarınızın. Windows başlıyor yazısını görelim. Casper gitti. Eğer BIOS pili normal e, değilse bu ekran bize gelmeyecekti. Ne gelecekti? E, F bire bas devam et veya F ikiye bas setup'a git gibi bir siyah ekran gelecekti karşımıza ama e, Windows başladığına göre işlem tamamdır. E, umarım faydalı olmuştur. İyi günler.